Herkese yeniden merhaba. Nazarca Örgü Modelleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel, rengarenk olan bu modelimin yapılışını anlatacağım. Oldukça şık duran bir model, bütün örgülerinizde kullanabileceğiniz harika bir model. Kaydırmalı giden bir modelim. Modelin ön yüzü bu şekilde. Arka yüzü de bu şekilde. Orta kalınlıkta bir ip ve üç buçuk numaralı şiş kullandım. Sizler dilediğiniz büyüklükte ip ve şiş kullanabilirsiniz. Harika bir model. Erkek örgülerinde de kullanabileceğiniz, bebek örgülerinde de, yetişkin örgülerinde de kullanabileceğiniz çok kullanışlı bir model. Dilerseniz modelimin yapılışına geçelim. İlk olarak ilmeklerimi atarak örgüme başlayacağım. Modelim üç ve katlarından oluşan bir model. Sizler de dilediğiniz büyüklüğe gelene kadar üçün katı olacak şekilde ilmeklerinizi atabilirsiniz. altı, sekiz, on, on bir, on iki, on üç, on üç, on dört ve on beş, on altı, on yedi, on sekiz ilmek atarak örgüme başlıyorum. Buraya bir düğüm atıyorum. Burayı bir sıra düz olarak örüyorum. Modelimin alt tabanını oluşturmak için bir sıra düz örüyorum. Yani bir diş haroşa olacak şekilde örgümü örüp daha sonra modelimi kurmaya geçeceğim. Bu şekilde düz olarak örüyorum. Ön yüze geldiğimde de aynı şekilde düz olarak öreceğim. Burayı da düz olarak örüyorum. Arka sırada da aynı şekilde düz örüp ön yüze geldiğimde, yani alt tarafta biraz haroşa oluşmasını istiyorum. Modelimin alt tabanını oluşturabilmek için sizler dilediğiniz bir lastik modelini uyguladıktan sonra örgünüzün ön yüzünüze geldiğinde modeli uygulayabilirsiniz. Bu şekilde örüp geliyorum. Evet, alt kısmı için biraz haroşa yaptım. Daha sonra dilediğiniz bir renk bağlayarak modelinizi kurmaya başlayabilirsiniz. bir, iki. iki tane düz ördüm. Bir tane örmeden aldım. bir, iki. iki ör, bir örmeden al. Şu şekilde burası bir modelim. Burası da bir modelim. Yani ne yapıyorum? iki tane düz örüyorum. Bir tane örmeden alıyorum. iki düz örüyorum. Bir tane örmeden alıyorum. iki düz, bir tane örmeden al. iki düz, iki düz, bir tane örmeden alıyorum. Kenar ilmeğim. Arka sıraya geldiğimde kenardaki ilmeğimi örüyorum. İpimi öne aldım. Örmeden aldığım ilmeğimi örmeden şişime geçiriyorum. Diğer iki taneyi düz olarak örüyorum. Örmeden aldığım ilmeğimi ipimi öne alıyorum. Örmeden şişime geçiriyorum. Diğer ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Örmeden aldığım ilmeğimi de arka sırada da aynı şekilde örmeden şişime geçiriyorum. İpimi öne aldım. Örmeden şişime geçirdim. İki düz örüyorum. İpimi öne alıyorum. Örmeden şişime geçiriyorum. İki düz. İpimi öne aldım. Örmeden şişime geçirdim. Bir kenar. Şunu da ters olarak ördüm. Ve örgümün tekrar ön yüzüne geldim. Burada diğer bir rengimi bağlıyorum. Evet, diğer bir rengi bağladım. Bir tane örüyorum. Buradaki mavi örmeden alıyorum. Kaydırmalı giden bir modelim demiştim. Bu şekilde yapıyorum. Daha sonra modelimi tekrar uygulamaya geçiyorum. bir, iki örüyorum. Bir tane örmeden alıyorum. iki tane örüyorum. Bir tane örmeden alıyorum. iki ör, bir tane örmeden al. iki tane örüyorum. Bir tane örmeden alıyorum. bir, iki, bir tane örmeden al. Burada bir tane kalıyor. Onu da örüyorum. Burada kenar ilmeğim. Arka sırada da aynı şekilde kenardaki ilmeğimi örüyorum. Ördüklerimi örüyorum. Örmeden aldığım ilmeğimi örmeden şişime geçiriyorum arka sırada da. Diğerlerini düz olarak örüyorum. Örmeden aldığım ilmeğimi ipimi öne alıp örmeden şişime geçiriyorum. İpimi tekrar arkaya atıyorum. Diğerlerini düz örüyorum. İpimi öne aldım. Örmeden aldığımı şişime geçirdim. İki tane düzüm ördüm. İpimi tekrar öne aldım. Örmeden aldığımı şişime geçirdim. İki düzüm ördüm. Örmeden aldım. Buradaki ilmeğimi şu şekilde geri dönüyorum. Buradan sonra diğer rengime geçiyorum. Kahverengime geçiyorum.
Kaydırmalı giden bir modelim olduğu için hep nasıl yapıyorum mantığını anladıktan sonra yapabileceğiniz bir model. Modelimi yaptıktan sonra bu iki ilmeğimin ilk ilmeğini örüyorum. Buradaki ilmekleri öreceğim ve bu ilmeğimi örmeden alacağım. Nasıl yapıyorum? Bu ikisini örüyorum. Örmeden bunu alıyorum. İkinci ilmeğimi örmeden alıyorum. Diğer renkte de aynısını yapmıştık. Mavinin ilkini örmüştüm. İkincisini örmeden şişime geçirmiştim. Mantık hep bu şekilde ilerliyor. Burada da kahverengi ipime geçtiğimde ne yapıyorum? Buradaki ilmeklerimi buraya kadar örüyorum. Yani üç tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. bir, iki, üç. üç tane ilmeğimi ördükten sonra şu şekilde bu turuncumu örmeden şişime geçiriyorum. Daha sonra iki düz örüyorum. Turuncumu örmeden alıyorum. iki düz ör, bir tane örmeden al. iki düz örüyorum. Bir tane örmeden şişime geçiriyorum. iki düz, bir tane örmeden al. iki düz. Kenardaki ilmeğimi de ben dönerken örüyorum. Sizler nasıl örüyorsanız fark eden bir şey olmuyor. Bu şekilde düz olarak örüyorum. İpimi öne aldım. Örmeden aldığımı şişime geçirdim. İpimi tekrar arkaya attım. Düz olarak ördüm. İpimi öne aldım. Örmeden aldığımı tekrar örmeden aldım. İpimi öne attım. Düz olarak örüyorum. İpimi ön tarafa aldım. Örmeden aldığım ilmeğimi örmeden şişime geçirdim. Arka sırada da bu şekilde yapıyorum. Ördüğüm ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Örmeden aldığım ilmeklerimi de örmeden şişime geçiriyorum. Evet, bu şekilde üç renkli, dilerseniz daha fazla da yapabilirsiniz. İki renkli de yapabilirsiniz. Bu size kalmış. Daha anlaşılır olabilmesi açısından ben size bir kere daha göstereyim. Kahverengiden sonra ilk bağladığım renk hangisiydi? Maviydi. Mavi ipime geçtiğimde ne yapıyordum? İki düz örüyordum. Bir tane örmeden alıyordum. İki düz örüyordum. Gördüğünüz gibi hep tek geliyor. Kahverenginin en sonki ördüğümü örmeden alıyorum fark ettiyseniz. Şu şekilde turuncuyla kahverengi ördüm ve ikinci kahverengiyi örmeden şişime geçirdim. İki düz ördüm, bir tane örmeden aldım. İki düz örüyorum, bir tane örmeden alıyorum. İki düz, bir tane örmeden al, kenar ilmeği. Arka sırada da ne yapıyorum? Ördüğüm ilmeklerimi örerek düz olarak örüyorum. Örmeden aldıklarımı da örmeden şişime geçiriyorum. Arkada hep bu şekilde yapıyorum.
iki düz, ipimi öne al, örmeden al. İpimi öne attım. iki düz. Maviden sonra hangi renk yapmıştım? Turuncu. Turuncuya geçiyorum. Turuncuya geçtiğimde ne yapıyorum? Gördüğünüz gibi mavinin ikincisini örmeden alacağım için ilkini düz örüyorum. Diğer ikincisini örmeden alıyorum. İki tane örüyorum. Bu ikinci maviyi örmeden şişime geçiriyorum. iki düz, bir örmeden al. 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 Buradakileri de düz olarak örüyorum. Arka sırada da aynı şekilde ördüklerimi düz, örmeden aldıklarımı şişimi örmeden geçiriyorum. İpimi öne alarak. Mantığını anlarsanız rahatlıkla yapabileceğiniz oldukça şık ve güzel bir model. Tekrar örgümün ön yüzüne geldim ve son sırasına geldim. Ne yapıyorum? Kahverengi ipimi alıyorum. Kaydırmalı giden modelim olduğu için ne yapacağım? Buradaki turuncuyu örmeden alacağım için ilk üç ilmeğimi düz olarak örüyorum. üç. Daha sonra turuncunun ikincisini örmeden alıyorum. iki düz, bir örmeden al. iki düz, bir örmeden al. iki düz, bir örmeden al. iki düz, bir tane örmeden alıyorum. iki düz, daha doğrusu buradakini de düz olarak örüyorum ben arkada. Yani üç düz oluyor bu kenarda da. Burada da aynı şekilde ne yapıyorum? Ördüklerimi düz olarak örüyorum. Örmeden aldığımı arka sırada da aynı şekilde örmeden şişime geçiriyorum. Evet. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Gördüğünüz gibi modelim ortaya çıktı. Modelim hep bu şekilde ilerliyor. İlerlemiş şekli bu şekilde. Yapacaklara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.